Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün evdeki yemek artıklarını ispenç tavuklarımıza verdik. Tabii diğer tavuk izin verirse. Yedirmiyor kendisi. Şuradan. Tabii diğerleri de korktu kaçtı. Evet, bugün sabah uyandığımızda sürprizle karşılaştık. Coro hamileydi biliyorsunuz. Kendisi doğurdu bugün. 8 tane yavrusu oldu. 3'ü maalesef ölmüştü. İsterseniz onları da gösterelim. Elif Hanım bir şöyle isterseniz onların yanına gidelim Elif Hanım. Evet, Coro burada yatıyor kendisi. Yavrunun biri şurada. Şu yavruyu göstersene. Coro, ne hissediyorsun? Yavruların oldu. Mutlu musun? He? Coro. Şu beyaz yavruyu da çeksene. Bir tane beyazımız var ama onun burnu mu kanamış?
Üf, çok kötü kokuyor orası. Ay, burnu kanamış abi.
Evet.
Abi tutsana abi, burnu kanamış.
Ben diğer tavuk çıkarım. Hayır. Ben sıkmayayım. Elif abla saldırmış. Evet, bu kel arkadaş. Kendisi kel. Saçlar dökülmüş. Oğlum, o beyaz tavuk kimin lan?
O kimin?
Ana, bunlar kimin?
Ay, çok güzel mi?
<laughs> Bilmem ben değil.
Ay, çok güzel mi?
Bunlar bir yerden gelmiş.
Yeni bir arkadaş.
Leylek sandım ya.
<laughs> Yeni bir arkadaş gelmiş bize. Bir tane daha gelmiş.
Evet, sokağa çıkma yasağına karşın yine sokaktayız. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay, görüşürüz.